arkadaşlar. Evli evet, arkadaşlar. Özür dilerim. Evet arkadaşlar özür dilerim. Yanlış yanlışlıkla ee, kapattım. Hemen bir de hemen suyu yaptım. Şimdi video İtkarı da, Dynamica da ve rafı da yaptım ve burada gördüğünüz gibi alıyorum sizin için. Videonun sonuna geliyoruz. Umarım video, video beğenmişsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.